Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar acılar. Bugün size Veigar Ziggs yapacağım. Sürekli Instagram'da abi şunu den, abi şunu den elli tane video yapmışsınız abi. Veigar E basıyor, Ziggs W atıyor. Adamları E'sine çarptırıyor. Sonra skill atıp kesiyorlar. Öyle bir e, video yapmışsınız. Onu bir deneyeceğim. Haberiniz olsun yani. Onu bir deneyeceğim. Deneyeceğim deneyeceğim bakalım. Bunlar neymiş ya böyle? Burada Morgana dürtüyor sürekli. Sen var ya hastalıklısın ya. Sen o bot lane'e bir oyna bakalım. Oynayabiliyor musun? Oyna bakalım bot lane'de oynayabiliyor mu? Allah X P aldık ama okey. Oha! Yuh! Adam Faker'ın yeğeni falan galiba. Yollara bak. İyi vurduk ha çocuğa da. Minyon wave çok kötü ya. Çık çık. Minyon wave bayağı berbat. Çok kötü minyon wave. Niye böyle? Çok dağınık duruyor. Aa, iki olacaklar. Kaç kaç. Hii, ölecek o. Ay neyse. İki yol var ya. Lane push niye almadı bir saattir? Okey güzel. T P var galiba. Morgana çok yoruyorsun kanka be. Morgana Samira bence iş yapmaz fazla ya. Dikkat dönersek diye düşünüyorum. Bir W atsam ya. Lan. İyi vuruyoruz ha. Şuraya girelim ya. Bunlar base meze atmasın abi. Buraya bir girsek mi? İki oluyor mu şey? Vardı atmışlar buraya. Bu ne? Aha. Aha. Bariyer mi? Şaka mısın abi sen? Bariyer. Bu ne ya? Anlaki oldu. Bariyeri beklemiyordum çocuğun. Bariyer girmiş lan çocuk. Neyse hallederiz. Canlara bak. Allah'ım çıldıracağım canlara bak. Keserim burayı. Dümdüz keserim ikisini de. Bu ne ya? Allah belamızı verecek. Aldık onu ama bu bizi kesecek. Öl lan. Niye ölmedi? Öl lan.
Uf, bok gibi oynadık ama okey ya. Çok sağ sol yapıyorlar abi. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol oynayacak olduk ha. Okeyiz ya bence. üç verdik, iki aldık. dokuz yüz iyi word oldu. Toparladık. Bayağı da bir şeyler aldım. Oh, hadi bakalım. Neyse hallederiz. Takas tank. Bu ne? Bunun flash'ı yok. Bunların hiçbir şey yok galiba. Okey. Ok gibi oynadık ya burayı. Heyecan yaptım ya. Samira çok şey acı. W'su kontrollüyor. E'si bilmem ne. Aşırı hareketli çar. Tırsıttı beni. Tırsıttı yani. Allah. Kaç kanka kaç kaç. Oo, bedava öldü koşup. Samira bedava kest aldı. Base'deyim. Ne yapayım? T P mi atayım? Işınlanayım mı? Işınlanayım mı ya? Anlamadım ki. Adam ping atıyor. Bahsedeyim bebeğim yani. Ne yapabiliriz ki? Adama değdirdik ama. Öldüm. Bu ne? Kaç kaç kaç. Öldüm. Neye öldüm ben ya? Q'sunu yemişim adamın acı. Nasıl başardım? Q'sunu yemişim. Abi adam çok iyi Q atıyor. Bu Q'lar real mi ya? Ben nasıl yedim Q'sunu? Az fokus olayım ya. Az fokus olayım. Alıp iyice ya. Morgan Q'lardan nasıl yiyorum ya mal gibi. Az fokus olalım arkadaşlar. Bomboş skill yiyorum ya. Buna fokus atmamız lazım. Morgana'ya vurunca bu bizim ağzımıza sıçıyor arkadaşlar. Çok vuruyor. Full Morgana yerine buna vurmamız lazım. Morgana'ya vurduğumuz zaman başımız belaya giriyor. Bro. Ya böyle ya. Allah için geber ya. Ne gıcık bir şeysin sen. Lan çık lan, öleceksin lan. Tamam çık çık. Çık oğlum, öleceksin çık. W'm on saniye. Samira biraz C T'liyor bizi arkadaşlar. Neyse iyiydi ya. Bizi keser bu Samira ya. Ya Samira kötü pik oldu be. Banlasam mıydık arkadaşlar? Bir tık counterlıyor ya bizi bu. Fena counterlıyor bizi bu. Dümdüz yese kesiyor bizi. Duraklar bitirmiş adam. Vay arkadaş. Ay kesecek orayı ya. Onu keserse işimiz var.
Baba sen neyin gazına geliyorsun ya? Allah için ya. Öldük galiba. Aa, Xerath attı. Vardı olsaydı iyiydi abi. O çimde keserdik. Neyse. Okey ya. Wave itemeyecek. En azından farm alacağız. Bariyerini aldık bu çocuğun da. Burama evet oldu ya. Acele ettik. Ward atabilsek çime adam blind yere girdi ya. Şu ward iş yaptı burada ama şuraya da ward atsak iyiydi. Bariyerini aldık hacım. Hmm. İyi farm güzel bize de geliyor. Biraz coin flip oynuyoruz ya. Çok gıcık abi bu char yani. W atsa counterlıyor. E ile içimize giriyor. Veigar E atsa Morgana counterlıyor. İkisi de bizi çok ağır counterlıyor. Yani Samira şey banlasak iyiymiş. Sağ ol ya sağ ol. Neyse. Okey bu altıda bizi çok kötü kesecek ya. Tabii yok mu şey? Bir de var atayım. E yok mu E? E yok mu buraya? Adam iyi dayak yiyor ya bizden. Vuruyoruz yani. İğrenç çar ya. Görüyor musunuz abi? İğrenç yani. Morgan içeride kıramadık ki. Güzel vurduk ama içeride kıramadık abi. Morgan ne yordun bizi kardeş ya. Ne yordun bizi be. Çok yordu bizi herif. Sürekli bir Q atıyor. Aha. Hadi bu ne şimdi? Ne abicim? Ne biçim bu oyun ya? Samira dive atıyor. Damage yemiyor kuleden. Neyse hallettik. Morgan'ın E'si bizi fena C T'liyor. E maxlarsa üf yani. Neyse hallederiz. Ben gidiyorum. Güzel. Adamlar agresif oynuyor. Bunu değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Agresif oynuyorlar ama çok kill kastık. İtemimiz de bitti. Bayağı öndeyiz şu an ya. Güzel durumdayız. Vision var. Alalım bir tane daha. Bu ne? Yapma. Vur ona bir tane daha. Ah be. Öldü iyi bari. Shutdown verdi mi? Oy çok güzel abi. Mükemmel. Bir anda fokus olduk arkadaşlar. Çok böyle layla mı oynuyordum adamlar kötü diye. Adamlar iyiymiş. Eli biraz artınca herifler yöne başladı. Para lose almayınca arkadaşlar çok win alınca <laughs> ne oluyor? Elo artıyor. Bunu hallederim ya. Aslında Zümrüt'te falan bayağı easy oynamıştık ama bu adamların pickleri bayağı önemli. Oyunda pick arkadaşlar her şey. Pick her şey oyunda.
Yat oğlum. Yapma be. Skillim yok. Şaka mısın ya? Güzel, iyi. Süperiz lan. Adam görmeden kestim. Güzeliz. Bunu yine bariyeri... Bu bariyer ne ya? Bu M R bot falan almış herif, baksanıza. E maxlaması lazım şeyin. Morgana iğrenç oynuyor abi. Çok güzel oynuyor çocuk. Morgana çok tatlı oynuyor. Ne yapayım anlamadım. Hareketlere bak. İğrenç iğrenç hareketler yapıyor çocuk. İçime girmek istiyorum. Abi kaçabilir miyim buradan? Yok, kaçamam. Neyse T P'm var. Yok, kaçamıyorum işte. Böyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi inanılmaz counterlıyor. Tüm skill'leri engelliyor herif. Botu satıp bunu alacağım. T P'm var buraya benim. Veigar E maxlaması lazım değil mi? Aynen, E maxlaması lazım. Abi Shaco nasıl Lee Sin'i ezebiliyor ya? Garip bir durum ha. Aşırı garip bir durum abi. Morgana biraz tilt etti beni. Oğlum, oğlum ne biçim M R kasıyor çocuk. Güzel güzel M R kalsın. Çok iyi. Lee Sin şey G P hepsinden tek yiyecek. M R kasıyor, şuna bak. Resmi git ya. İğrenç herif hareketlere bak. Allah için ya. Çimde pusmuş, biz bekliyoruz. Re bebeğim. Yattın aşağı. Ey yavrum benim. Full M R kasıyor ama bilmediği bir şey var. Ama ne? Baba sen ne gıcık bir şeysin ya. Sen iğrenç bir şeysin ya. Bu ne? Bu ne abi? Okey, güzel. Herkes öldü burada. Garip şeyler oldu ama güzel. Shutdown geldi. Shaco'dan. Uy, word word temiz. Temiz değil. Keşke tanktan kalsın. Lee Sin yanlış tam kasıyor. Şunu alması lazım Lee Sin'e ya. Lee Sin şu item alması lazım ya. Lee Sin'ler niye Argus build yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Ay yirmi gold lazım. Bunu alırım ya. yetmiş A P veriyor. on A P gelecek. Yani çok bir şey fark etmeyecek ama botu bir nüfus yapacağız. Adam Hexdrinker falan almış. Abo. Safe safe oyna. Hexdrinker bariyer artı Hexdrinker M R bot. Yuh yani kaç veriyor bu? yüz otuz beş. iki yüz. Oha, dört yüz bariyeri var. dört yüz bariyeri var çocuğun. Yarasın koçum. Maske mi alsaydık ya?
Morgana aşırı gıcık oynuyor abi. Çok agresif ve gıcık oynuyor. Hani burada Samir burada geziyor. Buraya Vision ward'ımız yok mu ya? Ya Vision ward atmış.
Will soon fall.
Abicim git hadi ya. İğrenç iğrenç oynama. Vuruyoruz da yani hani.
Shut down. An ally has been slain.
Morgana rahat dur lan. Hı hı. Adam flash'la girdi. Ruh hastası hareketlere bak. Hareketlere bak Allah için. Rahat çünkü bariyeri falan da var ya, köpek gibi şey alıyor. Oha adam öldü. Adam kesik abi. Bunu keseriz ya bence. Ne Vision var tasalım var mı senin kardeş be?
You have slain an enemy.
<laughs> Ölüşe bak. Buradan şaka gelecek ya. Vardımız var mı? Yok. Güzel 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 öldü çocuk. Maymun gibi oynuyor ya önden önden. Bu adam bizi keser ya. Oğlum kaç tane Vision vardınız var sizin ya?
An ally has been slain.
Yine base atalım ya. Bir nüfusu botu alacağım. Bu iğrenç şerife bakar mısınız abi? Adam oyun oynamam her şey yapıyor. Morgana kudurmaya devam etsin. Ben Vision Ward mı alsam ya? Yok neyse. Tarayıcı almayacağım. Vision Ward alma, tarayıcı almayacağım.
Has been slain.
Buraya ulti atarım farma. Botu aldık. Zaten pek çıkmayacak abi bot lane'den.
Has been destroyed.
Adamlar iğrenç oynuyor yani çünkü. Hani çok aşırı safe.
Been slain.
Aşırı gıcık oynuyorlar. Şu minyon ölseydi bir hit, iki hit yese iyiydi. Bir ikisini ölecek ya. Şu gerçeği bence. Bu değil mi? Öldü. Öldü desin.
Killing spree.
Sahtesi mi? Okey. Okey. Çok safe oynuyor çocuk ya.
Your turret has been destroyed.
Efendi. Ezi, İlhan Efendi ezik.
Slain an enemy.
Bir night atıyorsunuz mu? Ne? Allah. Aha süperiz. Aha süperiz abi. Herkes bize gelmiş. on kişi bizde abi. Aynen aynen. yüz kişi geliyor, yüz kişi. Tiplere bak. Bizim ooo takım çok geride ya. Gençler canlanın ya. Niye geridesiniz? Takım berbat durumda arkadaşlar. Bu ne? Dümdüz ne alıyoruz biliyor musunuz? Yani dümdüz şunu alacağız. Bunu diğerini alacağız.
Shut down.
Ne yapacağız? Ya Lee Sin artık kanka yani üç yedi oynuyorum. Artık sağ adam ormanı bir tanem be. Adam ağzına sıçtıysa kabul et. Doymuyor herif ya ölmeye.
Enemy rampage. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Aa, tamam Morgana'ya kaldı.
You have slain an enemy.
dört bot ya.
An ally has been slain.
Türkler değişik ya. Bizim milletten var ya. Bir şey olmaz valla. Egoist, aptal bir itemi var adamın ya. Bir item var hiçbir şey yaramıyor. Botsuz çünkü yazıyor ya. Maymun abi. Bunlar alacaksın böyle tasmete gireceksin. Ağzına muz vere vere eğiteceksin maymunlar arkadaşlar. Mid lane'e jungle'ımız leş gibi oynuyor. Mid lane'imiz eyvallah flamelemiyor. Jungle bizi flameliyor. Koşu ölüyor. Adamda köpek gibi M R var. Adamlar güçlü yani. Kessek de güçlü herifler abi.
An enemy is unstoppable.
Oğlum şaka çok fet ya. Bana bir koyacak öleceğim ben. Gitmiş oraya okey. Niye acaba ya? Buraya keseriz.
Turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Yat oğlum.
Adam kölem yaptım. Hala boş konuşuyor ya. Bu çocuk neyse ya. üç dokuz üç ya. Cat yapıyor ya. Kapa çeneni lan. Vallahi deli oldum ha çocuğa. Aha. Adam flash attı. Öldük galiba buradan. Büyük ihtimalle öldüm burada ya. Adam bariyeri çok fazla ya. G P falan işe yarasa keşke ya. Ha iyi öldü. Bunun flash'ı varmış. G P falan hiçbir işe yaramıyor.
An enemy has been slain.
Ama muteleyeceğim ya. Bu yazdıkça oyundan soğuyorum ben. Oha yedi hasara bak çocuğun ya.
Slain.
Normal yani. Şuna baksana. Çok fed herif ya.
Double kill.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok fedler. Qiyana speed push atıyor. Hmm. Yine geldi ya maymunlar. Alıştım ya valla. Yani Shaco'ya ezilen Lee Sin'im var. Shaco'ya ezilen bir Lee Sin yani düşünebiliyor musunuz abi? on bire dokuz adam ve chat yapıyor. Utanma da yok yani arkadaşlar. Utanma da yok. Hani bir utanayım. Ben bok gibi oynuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. O da yok yani. Hiç. G P var patlamıyor falan. Garip yani.
Your team has destroyed a turret.
Az insan utanır ya. Der ki ya kardeşim ben kötü oynuyorum kusura bakmayın.
Enemy dominating.
Oh iyi kaç.
Turret has been destroyed. Double kill. A summoner has disconnected.
Adam oyundan çıktı Philip. Ne oldu? O ne abi? Arkadan üç tane skill geliyor.
An ally has been slain.
Onu keserim ama öleceğim galiba Shaco'ya. Aynen. Ha kestim okey.
An enemy.
Yanarak öldük ya. Neyse N T diyelim abi. Qiyana'ya baksana o da Morgana öldü. Oğlum bu nasıl takım ya? Adam fidleyip oyundan çıktı abi. Yani. Neyse raporladım ben. Ban yer büyük ihtimalle. Rabadon mu? Büyü nüfusu almaya devam edeceğiz büyük ihtimalle buradan. Abi oynuyoruz ama arkadaşlar olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Görüyorsunuz League of Legends iğrenç bir oyun olmuş yani. Tiplere bakar mısınız? iki altı dört on bir bir dört. Berbatlar. <clears throat> Ama jungle yok normal ya. Jungle yok. Bunu keseriz. Buna geliyorum ben ya. Bunu keseriz bence de gitti. Baron'da falan tutamam. Zor ya. Baron'da tutabilsek yani şey yok arkadaşlar. Önde oynayacak oyuncu yok. Qiyana assassin ama yani çocuk oyunda yok. Nasıl assassinse yok oyunda yani.
Vur ya. Ayı var ya milyondan kanka. Adam kötü. Baron'a bakalım. Baron'a bakmamız lazım. Aha aha aha. Bak, kenara attım ben bunu. Öldün abi. Tamam, alın killleri, hemen ellemiyorum. Adama baksana abi, adam double M R ya. Bizim yani takımdaki A D'lerin tek atması lazım karşı A D carry. Adam çünkü damage yok ve M R kasmış. Yani karşı A D carry diyor ki ben ölmek istiyorum baba. Vurmak istemiyorum. A D'ler teklesin diyor ama üçü de Allah'a emanet ya. İğrençler. Tarayıcı lazım bize galiba. Göz mü lazım? Çok fazla ward var. Çok ward var ya. Çok ward var. Çocuk cin gibi oynuyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Sürekli ormanı ward diyor ya. Ben, ben de oynayayım. Tam taşıyacağım. Çok fedim ben aslında. Dördüncü temi kasacağım şimdi. Bayağı fediz yani. Adamlar trollüyor. Taşırız. Sadece ben oynaması lazım takımdakilerin. Adam bariyere bastı. Bir vurduk herife abi. Shaco ne yapıyor? Shaco burada bir yerde abi. Arkadan gelmek istiyor bize. Burada bir satış var. Çaldım Blue'yu. Oynadık buraya.
Double kill.
Evet, öldük galiba burada. Shaco arkadan tek attı takımı. <laughs> Shaco tek attı takımı. Oyna buraya. Oo, sahtesiymiş o. Cinal lan bunlar.
Slain an enemy.
Şaka mı lan bu? Şaka gibi abi. Minyonda patladı, cana bak. Ignite artıya attı, tek attı herif bize. sekiz yüz vurmuş. Ignite artıya Smite'a sekiz yüz yetmiş vurmuş. Yuh. Zor maç ya. Ulti bile basamamış bizimkiler. Biraz işe yarasar vallahi kazanacağız ya. Ulti falan basabilse çocuk. Qiyana biraz iyi oynasa. Şu Qiyana ben oynasam ayağımdan taşırım yani.
Your turret has
Siperleri yok ya. Kessin kanka, düz vur. Şuna da.
slain.
Çok berbat oynuyorsun. Şoko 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 da shutdown vardı. Dingot var. Allah cezanı, oynayışa bak. Allah için iğrenç oynuyor.
Killing spree.
İğrenç, iğrenç, iğrenç. T P'm var. Hadi G P.
Is legendary.
Bir işe diyeceğim de ya, yok ya. Yok arkadaşlar, ne kadar dilensek de yok yani.
Been destroyed.
<laughs> İğrençler. <laughs> Elo demir sekiz falan yani. Güzel dikkat et kanka, keserim seni.
Bunu ben keserim de. Kule koruması lazım takım da kule koruyamıyorlar. Böyle devam ederse keseceğim. E buna niye vurmuyor? Abi ah iğrenç. Yani var ya bronz sekiz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
You have slain an enemy.
Buraya oynayabilirse belki baron var yani. Baron mu yapıyorlar acaba? Ama varil patlamıyor ki daha. Aha bunu kestik. Kestik bunu kestik bunu kestik. Şuradan şuradan yandan bir yerden. Hadi yakaladık onu sanki. Adam ejder almış okey. Flash attı. Allah için kes onu G P. Neyse ben kestim.
Enemy.
Çıkalım abi. Ejderleri de verdik ki. Dileniyoruz ama dört kişi yok arkadaşlar. İmkansız. Ama güzel taktik yani. Veigar E, W güzel. Yani counter matchup'ta bile kazandık bot lane'i ağır bir şekilde. Ama League of Legends MOBA olduğu için takım oynuyor. Takımımızın beyni yoksa kazanamazsınız. Yani şu build'ler Allah'a emanet. Oynayışlar build'ler. Allah'a emanet yani. Yapacak hiçbir şey yok. Abi. Aha! İşler oldu sonunda. Buraya tutacak yok mu? Ben tutayım. Güzel abi. Güzel. Qiyana oynadı sonunda. Tuşlara bastı. Allah razı olsun kanka. Yapılan tek şey buydu bu arada. Onu bir yese var ya. Cinali'ye bak orada şey yapıyor. Neyi hasar yedik ya.
Been destroyed.
Bunu vermesek iyiydi kuleyi ya. G P falan nerede abi? Adamlar oynamıyor ki oyunu.
An ally has been slain.
Abi ikiniz de A D'siniz. Vursanız tek yiyecek adam. Bir E düz vuruş bir şey atın ya. Abi <laughs> yemin ediyorum var ya. Bu kadar kötü oynayamaz be ya insanlar. Vallahi oynayamaz ya. Rakip takımdaki adamlar iyi, bizimkiler niye oynayamıyor? Çık G P üf ne vuruyor bu? Rabon almış. Biz alamadık daha. Çık abi çık. Ay tamam. Aha iyi oynuyor oğlum çocuk. Güzel bastı tuşlara. Garipler. İkisi A D düz vursalar ölecek adam. Şey arkadaşlar. Qiyana full M R. İkiniz A D'siniz. Aynı anda vursanız tek yer. Kaçmayın o yüzden.
Adamlar cidden oyun oyun bilmiyor arkadaşlar ya. Bronz kapalı bunlar vallahi bak. Bu ne? Bot farmer. Şuraya bir bakmamız lazım acil gate'den geçip. Buna baron yapar ha Shaco tek başına. Biliyordum. Yapar yani Shaco bu. Buraya gelecek Shaco'ya. Biliyordum. Dur abi. Okey base. Okey.
Ally has been slain.
Abi bu şaka gibi oyun ya. Nasıl ölebiliyorsunuz oğlum? Öleceksin lan, ne yapıyorsun? Milyon öldü.
An ally has been
Şaka gibi oyun oynuyorlar ya. <laughs> Vallahi şaka gibi oynuyorlar. Ay, çıldıracağım. Adam milyon öldü. Öldük lan.
slain.
Aha biri öldü oradan. Ben öldüm ya. Kaçabileceğim hiçbir yer yok yani. Arkadan iki kişi geliyor. Buradan Xerath baskılıyor. Yüzde yüz ölecektim zaten. Trabzon bitti ya.
Destroyed.
Yok geleceksin diye bekledim Shaco.
Your inhibitor has been destroyed.
Bitti oyun arkadaşlar ya. Lee replersiniz. Elinize sağlık. dokuz dakikayı dayandık bence. Rabadon'dan sonra biraz bir şeyler değişebilirdi ama anla ki ya. G P çok kötü oynuyor. Qiyana da güzel oynayamadı yani. Şimdi Lee Sin bizi flameleyip oyundan çıktı. Mükemmel olduğu için. T R niye böyle ya abi? Çok garip bir server cidden yani. Adamlar hani şunu diyemiyor kardeşim ben kötü oynuyorum kusura bakmayın siz iyisiniz. Hani ben toparlayacağım sabredin bilmem ne yok yani. Iıı olanız bilmem ne siz şöylesiniz siz böylesiniz falan filan yani şu aptala bir permaban atıyor. Bu çocuk bir daha lol oynamasın. Yani şu lane'i kazandık ya. kırk üç bin vurmuşum. on, on iki, on yedi. Bakar mısınız takıma? İnanılmaz abi. Eşleştirme sistemi inanılmaz. Adamların en aşağı oranı on altı, yirmi iki, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dört. Yani hepsi oynuyor. Bizde tek ben oynuyorum. Garip bir oyunda. Güzeldi ama teşekkür ediyorum abi. Zor şartlarda win alamadık. Yapacak bir şey yok. Kendinize görüşürüz. Bay bay.